Merhabalar. Ülkemizin deprem felaketinden etkilenmesi sonucu elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İyilik için Al kampanyasında ben de varım. Şu anda size ne göndereceğim bilmiyorum ama mutlaka bir şey göndereceğim. İyilik için al. Depremzede vatandaşlarımızın yardımı için organize edilen İyilik için Sen de Al kampanyasına bağışladığım hırkamı gösteriyorum. Açık arttırmada satılacak olan hırka bu. Lütfen kampanyaya siz de katılın.
Yeah.